Lan yürü yürü ayaklarım toynak gibi oldu. Daha kaç saat elbise bakacaksın ya?
Kızım Nurhayat'ın düğününde giyeceğim. Sosyeteye takdim edileceğim elbise bu. Bu elbiseyle hem müstakbel kayınpederimin onayını almalıyım, hem sosyetik dilberlerin arasında beyiminin aklını almalıyım.
Seninkinin aklı var da alacaksın. Ya hiçbir şey beğenmiyorsun. Lan giy işte siyah bir tuvalet. Hayır, mal belli. Ne bekliyor? Mucize mi bekliyor?
Ee, ya Tülay e, bak şimdi e, böyle ön tarafı kibarca rezervesiz almıyoruz efendim derken e, arka tarafı çapkınca gel takiple geç diyen bir elbise arıyorum.
Anam elbisenin içindeki bir şampanya daha söylek mi kocacığım dedikten sonra ne fark eder ki?
Lan bu düğün benim için bir dönüm noktası. Gelecekteki sosyetik ikoncan hayatıma burada start veriyorum. Ama sen of ya sen elit zührelerden ne anlayacaksın ki?
Sanırsam sözlerimiz aynı sektörde rakip diye böyle benden atışıyorsun ama yapma. Yarın öbür gün aynı çevreye gireceğiz. Lüks kokteyllerde, et lokantalarında karşılaşacağız. Göçek'te beylerimizin deniz motorları yan yana park edecek. Yüz yüze bakacağız. Nezih olalım.
<laughs>
<laughs> Ay, kız değil mi? Ay sen Süreyya, ben Eda gibi çifte ikoncan olacağız kız.
Ya ay sinirde gülüyorum. Allah sana beyin kıvrımları vermemiş, Allah'tan vücut kıvrımları vermiş Tülay. Kız Selahattin abi o zengin kardan boşanır mı? Boşandı diyelim seni alır mı? Aldı diyelim kendisinin parası var mı?
Muazzam bir projesi varmış. Anlattı da ben pek anlamadım.
Düğün davetiyelerinin arkasına kağıt iliştirdim. Dedim çiçek göndermeyin, kimsesizlere yardım vakfına şu hesaba bağış yapın. <laughs> Anladın?
He anladım, oh be, sevaptır.
Kızım, listede olmayan iki yüz kişiye daha gönderdim davetiye. Vallahi sosyeteden o hesaba para akacak, para akacak. En az üç dört ay krallar gibi geçinilir o parayla. <laughs>
Ay maşallah, iyi etmişsin. Hayır, çiçek gönderiyorlar günah. Zaten bir güne bozuluyor değil mi?
Tülay, benim canım. Sence o oraya yazdığım hesap numarası kimin hesap numarası? Sen anlamadın mı hala?
Ya, anladım aşkısı işte İBAN'ın numarası. İBAN diye bir adam var. Hani parayı ona gönderiyorsun, o da sahibine ulaştırıyor biliyoruz. Ay ya telefon numarası olacak hali yok herhalde. Sen de iyice salak yaptın beni ha.
Ya kimsesizlere yardım vakfı, kimsesiz, kimsesiz ben oluyorum ulan.
Sakın bir daha duymayayım. O ne demek ya kimsesiz? Ben varım ya aşkısı. Allah'ım kimsesizmiş. Selahattin.
Ha.
Hani biz ikimiz yazın gezeceğiz, tozacağız diyorsun da hani hangi parayla yapacağız onu?
Tülay, çiçek paraları Indira Gandhi diyorum kızım.
Ha o şahıs, o ismi yabancı gelmedi o. Hani zayıfça olan kel.
Tamam, tamam, boş ver, boş ver. Yazı kral gibi geçirmek için muazzam bir projem var diyeyim, <laughs> geçelim.
Selahattin, sen kesin boşanıyorsun değil mi?
Ha.
Hani Eylül'e evleneceğiz değil mi?
Benim canım, benim canımsın. Bir Selahattin'i on kişi ister, bir kişi alır. Bunlar kader kısmet işi. Haydi sen tepsini götür. Aynı anda hem yürüyüp hem düşünemezsin sen şimdi.
Kısmet mi? Ama sen...
Muhteşem Tülayman. Seni yerim. Haydi yandan yandan yandan. Güzellerin sultanı, afetlerin birincisi, salakların efendisi.
Kız Selahattin abiyle proje kelimesi yan yana gelince ben arkamı döner, ayaklarımı popoma vura vura oradan kaçarım söyleyeyim. Kız hadi yürü. Çok önemli bir geceye hazırlanıyorum. Bünyamin'in anasıyla babasıyla müşerref olacağım ya.
Aa, Müşerref annesi miymiş?
Ay Tülay. Sanırım sosyetenin göz bebeği olduğumda seninle dostluğumu gözden geçirmem gerekecek.
Senin o gözünü oyarım ben var ya. Bana ezik muamelesi yapma Zerrin. Ben bugüne bugün Selahattin Çakalar'ın sözlüsüyüm.
Evet, ezik muamelesi yapmayayım, günahtır. Bir yer mantarıyla sözlüsün. Felek vurmuş zaten, bir de ben vurmayayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.